Arkadaşlar merhabalar. Föy 12 ile karşınızdayız. Bu ünitemizde fiziksel ve kimyasal değişmeyi ve arkadaşlar kimyasal denklemlerde denkleştirme işlemini görmüş olacağız. Fiziksel değişme. Maddenin fiziksel özelliklerinde meydana gelen değişimlere arkadaşlar biz ne diyoruz? Fiziksel değişim diyoruz. Fiziksel özelliklere baktığımızda öz ısı, genleşme, maddenin hali, iletkenlik, sertlik, yoğunluk, çözünürlük, hal değişim noktalarını biz fiziksel özelliğe örnek verebiliriz. Fiziksel değişim sonucu arkadaşlar yeni bir madde oluşmuyor. Bakın bunu bilelim. Yeni madde oluşmaz diyoruz. Çünkü maddede yeni bağlar oluşmuyor. Maddenin rengi, kokusu, sertliği, öz kütlesi gibi özellikler de fiziksel özelliğe örnek veriliyor arkadaşlar. Fiziksel özelliklerin değişmesi fiziksel olaylara neden olabilir. Bu değişimlerde zayıf etkileşimlerin etkisi bulunmaktadır. Yani zayıf etkileşimler ne yapıyor? Etkiliyor arkadaşlar. Fiziksel değişimleri biz denklem ile gösterebiliriz. Bu denklemlerde maddenin fiziksel halini belirtmek için bazı kısaltmalarda kullanılır. Örneğin katı madde için küçük k, sıvı hal için küçük s, suda çözünen madde için suda ve gaz hali için G kısaltmaları kullanılır. İyonik bağlı potasyum klorür tuzunu biz su ile etkileştirirsek fiziksel bir denklem oluşur. Bakın burada tepkime denkleminde ben suyla tepkimeye soktuğumda ne yapıyorum? İyonlarını ayrıştırıyorum. Burada tuz suda çözünerek ne yapıyor? Fiziksel değişimi oluyor. Zaten arkadaşlar biz hal değişimli olaylarının hepsine fiziksel diyebiliriz. Bakın bu çok önemli. Hal değişimi, bunu bilelim. Aynı zamanda parçalanmalar, çözünme olayları fiziksel değişime örnektir. Örnek birinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen olaylardan hangileri kimyasaldır? Arkadaşlar suyun donması fiziksel bir değişimdir. Çünkü ne? Hal değişimi olayı. Tuzun suda çözünmesi fizikseldir. Tereyağının erimesi yine hal değişimi söz konusu, burada erime aynı şekilde fiziksel. Arkadaşlar demirin paslanması kimyasaldır. Bakın tekrar eski haline döndüremiyorum paslanınca, o şekilde de düşünebiliriz. Oksijen gazının suda çözünmesi aynı şekilde fizikseldir.
Bu durumda cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Havadaki su buharı molekülleri uygun koşullarda çiğ damlalarının yapısını oluşturmaktadır. Bu olay için yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar, çiğ damlaları su buharının sıvılaşmış halidir. Bu olay fiziksel değişim olduğundan fiziksel özellikler değişiyor. Bileşiğin formülü değişmiyor. Bu sebeple arkadaşlar ne sıvıdan gaz hale geçen denklem kullanılır. Molekül formülümüz de korunuyor. Cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Örnek 3'e bakalım. Yukarıda verilen olaylardan hangileri bakır metali için fiziksel bir değişimdir? Arkadaşlar, metallerin genleşmesi, tel ve levha haline getirilmesi ve eritilmesi her üçü de fiziksel değişime örnek olarak verilebilir. Fiziksel değişimler gerçekleşirken toplam kütle ve toplam enerji korunur. Maddelerin kimyasal özelliği ve molekül yapıları değişmemektedir. Aşağıdaki olaylarda fiziksel değişim gerçekleşir. Suyun donması ve buharlaşması hal değişimi olayıdır. Fiziksel değişim gerçekleşir. Metallerin iletkenliği ve şekil alması aynı şekilde iletkenlik de fiziksel değişime örnektir. Bakın, petrolün damıtılarak bileşenlerine ayrışmasına da fiziksel değişime örnek verebiliriz. Camın kırılması ve erimesi fiziksel değişimdir. Işığın kırılması fizikseldir. Elektrik eldesi, tuzun ve şekerin suda çözünmesi, suda çözündüğünde ne yapıyor? İyonlarına ayrışıyor. Fiziksel değişimdir. Alaşımlar metaller arasında oluşuyor. Aynı şekilde fizikseldir. Katıların süblimleşmesi hal değişimi olaydır. Yani olayıdır. Katıdan gaz hale geçiyor. Bu da fiziksel. Havadan azot eldesi, gök kuşağı oluşumu fiziksel örnektir. Sütten tereyağı elde edilmesi de aynı şekilde fiziksel değişim örnektir diyoruz. Örnek 4. Yukarıda verilen değişim denklemlerine göre hangileri doğrudur? Tepkime denklemlerine baktığımızda arkadaşlar birinci ifade yani su sıvı halden gaz hale mi geçmiş? O zaman ben diyorum ki burada buharlaşma olayı var. Buharlaşma nasıldır arkadaşlar? Fizikseldir. Fiziksel olaylarda yeni madde oluşmaz. Bu çok önemli.
İkinciye baktığımızda arkadaşlar su sıvı halden gaza, suyu ben ne yapıyorum burada? Hidrojen ve oksijen olarak ayırıyorum. Burada arkadaşlar ayrışma tepkime denklemi var. Burada kimyasal bir olay gözleniyor. Kimyasal olaylarda enerji değişimi daha fazladır. Buradaki enerji değişimi oldukça yüksektir. Birinci ifadeye göre. Bu sebeple birinci olay fiziksel, ikinci olay kimyasal. İkinci olaydaki enerji değişimi kimyasal olduğu için birinci olaydan daha fazla. Birinci olay sonucu yeni madde oluşmuştur diyor. Yanlış bir ifadedir. Oluşmaz. Doğru olanı soruyor. Cevabım 1 ve 2. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde maddenin kimlik özelliği değişmez? Birincide diyor ki camın buğulanması, buğulanma olayında su buharının hal değişimi gerçekleşiyordur. Bu sebeple fiziksel bir olaydır. İkinci ifadeye baktığımızda kağıdın yandığında küle dönüşmesi. Burada arkadaşlar bir yanma olayı söz konusu. Bakın yanma olayı varsa eğer ben ne diyorum? Kimyasal bir olay vardır diyorum. Naftalinin süblimleşmesi. Arkadaşlar burada yine fiziksel bir değişim var. Yani madde ne oluyor? Katı halden gaz hale geçiyor. O zaman ben diyorum ki fiziksel bir olaydır. Fiziksel olaylarda maddelerin kimlik özellikleri değişmez diyoruz arkadaşlar. Öncüllere baktığımızda fiziksel olanı seçeceğiz. 1 ve 3 olacak. Cevabım E. Yukarıda verilen olayların hangilerinde maddenin yalnız fiziksel özelliği değişir? Üzümden sirke yapılması kimyasal özelliğe örnektir. Bakın madde eski haline dönmüyor. Yaprağın sararması aynı şekilde yapı bozulmuştur. Eski haline ben döndüremem. Kimyasal özelliği gerçekleşir. 3'e baktığımda sütten tereyağını elde ederken ben fiziksel olaylarla yapıyorum. Bana soruda fiziksel özellik değişeni sorduğu için yalnız 3 diyorum. Maddenin kimyasal özelliklerinde meydana gelen değişimlere biz arkadaşlar kimyasal değişim diyoruz. Kimyasal özelliklere baktığımızda aktiflik, asallık, yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri, oksitlenebilirlik, yakıcılık ve yanıcılığı örnek verebiliriz. Kimyasal özelliklerin değişmesi kimyasal olaylara neden olur. Bu olaylarda elektron değişiminin etkisi bulunmaktadır. Kimyasal değişimleri biz denklemle de gösterebiliyoruz. Arkadaşlar kimyasal değişimde Maddenin elektron düzeni ve bağ yapısı değişiyor. Yani arkadaşlar yeni bir madde oluşuyor. Bakın bu çok önemli. Yeni bir madde oluşur. Kimyasal değişimlerde gaz çıkışı olabilir. Renk değişimi gözleyebilirim. pH değişimi olabilir. 40 kilojül bölü molden arkadaşlar büyük bir enerji değişimi gözlenmektedir. Çökelti oluşabilir. Tat değişimi de aynı şekilde gerçekleşebilir. Yalnızca biz ne yaparız? Gıdaların tadına bakabiliriz. Diğer maddelere bakamayız. Karbon elementi ile oksijen gazı eğer etkileşirse bu olaya ait tepkime denklemi bu şekildedir. Karbon elementi ile oksijen gazı etkileşirse bu olaya ait tepkime denklemi şeklinde gösterilebilir. Tepkime denklemine baktığımızda yeni bir madde olan karbondioksit gazı oluşmaktadır. Burada karbon yanarak kimyasal değişmeye neden olmuştur. Fiziksel ve kimyasal olayların gerçekleşmesi sırasında enerji değişimi gerçekleşir. Kimyasal olaylarda maddenin kimlik özelliği değişmektedir. Bir maddenin tepkimeye karşı isteksiz davranmasına asallık diyoruz. Bir maddenin tepkimeye karşı istekli davranmasına ise reaktiflik diyoruz. Bu kavramlar oldukça önemlidir. Geldik örnek 7. sorumuza. Yukarıda verilen tepkime için yargılarından hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar tepkimemiz gerçekleşmiş mi? Demir ve hidroklorik asitten demir klorür ve H2 gazı oluşmuş. Tepkime gerçekleştiği için demir atomu hidrokloriğe karşı asal değildir diyoruz. Tepkimemiz kimyasal bir olaydır. Aynı şekilde arkadaşlar reaktiflerin fiziksel özellikleri de birbirinden farklıdır. Öncüllere baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Geldik örnek 8. soruya. Yukarıdaki şekilde maddelerin dönüşümleri 1, 2 ve 3 numara ile numaralandırılmış. Buna göre hangi dönüşümlerde maddenin kimlik özelliği değişmiştir? Kimyasal özellikler kimyasal olaylarda değişir. 2 ve 3 numaralı dönüşümlere baktığımızda fiziksel görüyoruz. Çünkü sütten tereyağı eldesi fizikseldir. Yoğurttan ayran da aynı şekilde fizikseldir. Ama arkadaşlar birinci ifadeye baktığımızda sütten yoğurt eldesi kimyasaldır.
Maddenin kimlik özelliği kimyasal olaylarda gözlendiği için yalnız bir de gözlenmektedir. Kimyasal değişimler gerçekleşirken toplam kütle, enerji, proton sayısı, nötron sayısı, yük ve elektron sayısı korunur. Aşağıdaki olaylarda kimyasal değişimler gerçekleşir. Maddelerin elektrolizi, metallerin oksitlenmesi, paslanması, asitte çözünmesi, besinlerin çürünmesi, çürüme olayları kimyasal değişimlere örnektir. Kireç taşının oluşumu, elektrik eldesi pilden, monomerlerin polimerlere dönüşmesi, iyon bulunduran çözeltilerin elektriği iletmesi, maddelerin yanması, yanma olayları kimyasal değişimlere örnektir. Çünkü madde bozuluyor. Mayalanma ve ekşime olayları aynı şekilde kimyasal örnektir. Sentez ve analiz olaylarında da yeni bir madde oluştuğu için yine aynı şekilde kimyasal örnektir. Örnek 9. Yukarıda verilen değişimlerin gerçekleşmesi sırasında kopan ya da oluşan bağların türü ile ilgili sınıflandırılma hangisinde doğru olarak yapılmıştır? Öncelikle arkadaşlar bu soruda yapacağımız şey 40 kilojül olayına bakmak. Eğer 40 kilojülden düşükse fizikseldir. 40 kilojülden büyükse kimyasaldır. O zaman arkadaşlar birincide 38 mi? Ben buna ne diyorum? Fiziksel diyorum. Bir hal değişimi var. Aynı zamanda 2'ye baktım, bakın burada bir oluşum tepkimesi var. Aynı zamanda 40'tan büyük, o yüzden kimyasal. Üçüncüde de arkadaşlar yine bir sentez oluşma tepkimesi var. Hidroklorik asit oluşmuş ve 40 kilojülden yüksek. O yüzden ben ne diyorum? Kimyasal. Kimyasal olaylar güçlü etkileşime örnektir. Zayıf etkileşimler ise fiziksel örnektir. Bu durumda arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Örnek 10. Yukarıda verilen olaylardan hangileri kimyasaldır? Bataklıklarda metan gazı oluşumu. Bu sırada arkadaşlar çürüme olayı gerçekleşir. Çürüme olayı gerçekleştiği için ben ne diyorum? Kimyasaldır diyorum. Demirin paslanmasına bakalım arkadaşlar. Demirin oksitlenmesi olayıdır. Kimyasal örnektir. Gökkuşağı oluşumu ve iyodun süblimleşmesi de arkadaşlar fizikseldir. Çünkü burada hal değişimi olaylarını görmekteyiz. Cevabımız 1 ve 2 olacak.
2017 YGS sınavında çıkan soruya bakalım. Aşağıdaki olaylardan hangisinde kimyasal değişim gözlenmez? Arkadaşlar buharlaşma bir sıvı gaz haline geçer. Formüller değişmiyor. Yalnız zayıf etkileşimlerde değişim olur. Bu yüzden yani burada bana zayıf etkileşim fizikseli sorduğu için hal değişim olayına bakacağım. Burada buharlaşma hal değişimine örnektir. Cevabımız E. Kimyasal denklemler ve denkleştirilmesi. Maddelerin gerçekleştirdiği kimyasal olayların sembol ya da formül kullanılarak kısa gösterimine biz kimyasal denklem diyoruz. Kimyasal denklemler reaktif ve reaktant olarak ikiye ayrılır. Mesela ben diyorum ki X artı Y eşittir Z artı T. Arkadaşlar bu tepkimede sol tarafta olanlar girenler iken sağ tarafta olanlar ürünler diyoruz. Bir tepkimede giren ve ürünlerin tamamı gaz ya da tamamı çözelti ya da hepsi sıvı ise, yani hepsi aynı fazla ise, mesela ben diyorum ki X katısı artı Y katısı ya da arkadaşlar Y sıvısı diyorum artı Z sıvısı. Tepkimedeki maddelerin hepsi aynı fazda ise ben diyorum ki bunlar homojendir. Homojen tepkimedir. Giren ve üründeki maddeler birbirini çözmeyen maddeler ise, yani bunlar farklı fazla, biri katı iken biri sıvı, biri sıvı iken biri gaz. Eğer birbirini çözmüyorsa o zaman ben diyorum ki arkadaşlar bunlar heterojen tepkimedir. Bir tepkime gerçekleşirken eğer ortamdan ısı alıyorsa endotermik bir tepkimedir. Eğer arkadaşlar ısı veriyorsa, aklımıza mesela arabaların egzozları gelsin, ne yapıyor? Dışarıya ısı ve dışarıya veriyor değil mi arkadaşlar? O zaman diyorum ki ısı veriyorsa dışarıya egzotermik bir tepkimeye örnektir. Arkadaşlar tepkime denklemlerine baktığımızda bakın eğer ısı ürünler kısmında yani sağ taraftaysa egzotermik bir tepkimedir. Ama eğer ısı alıyorsa sol taraftaysa ben diyorum ki bu da endotermik bir tepkimedir.
Birinci tepkimede tüm maddelerin fiziksel haline baktığımızda gaz halde olduğunu görüyoruz. Bu nedenle tepkime homojendir diyoruz. Tepkimede ısı açığa çıktığı için tepkime egzotermik. İkinci tepkimede ise bakın fiziksel halleri biri katı biri gaz. O yüzden farklı faz olduğu için heterojen. Aynı zamanda ısı aldığı için endotermik. Kimyasal tepkimelerde toplam proton, elektron, yük, kütle, atomların cinsi ve sayısı korunmaktadır. Kimyasal tepkimelerde toplam mol, molekül sayısı, hacim, basınç, sıcaklık bunlar korunmayabilir. Örnek 11. sorumuza bakalım. Burada bir hidrokarbon yanma tepkimesini görmekteyiz. Yukarıda denklem verilen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar öncelikle tepkimemize bakalım. Hepsi bakın hem sıvı hal var hem de gaz var. Ben ne diyordum? Farklı iki tane faz varsa heterojen diyordum. O zaman birinci ifademiz yanlış. İkinci ifademize gelelim. Molekül sayısı korunmuştur diyor. Bakın mol sayısına baktığımda ürünler ve girenler eşitse korunmuştur diyorum. Ama burada 15 bölü 2 artı 1'den ne geliyor arkadaşlar? 7,5, 8,5. Sağ tarafa baktığımda 9 mol mü görüyorum? Demek ki korunmamış. Ortamın sıcaklığı zamanla artar diyor. Isı sağ tarafta olduğu için bu nasıl bir tepkime? Egzotermik bir tepkime. Arkadaşlar eğer egzotermik bir tepkime ise tepkime ısı veriyordur. Yani ortamın sıcaklığı zamanla artıyordur. Doğru. Cevabım C olacak. Örnek 12'ye bakalım. Yukarıda bana iki tane tepkime vermiş. Bu tepkimelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tepkimelerdeki tüm maddelerin fiziksel hali gaz olduğu için birinci ve ikinci tepkimeye ben ne diyorum arkadaşlar? Homojen tepkime diyorum. Bu yüzden doğru. Birinci tepkimedeki molekül sayısı korunmamıştır diyor. Arkadaşlar bakalım birinci tepkimeye. Tepkimenin sol tarafında yani girenler kısmında 3 mol var. Sağ tarafta 2 mol var. O zaman ne oluyor? Molekül sayısı korunmamış oluyor. Çünkü eşit değil. İkinci tepkimeye bakalım. Isı nerede? Ürünlerde. Ürünlerde olunca ne oluyordu? Egzotermik oluyordu. Bu da doğrudur. Cevabımız E olacak. Gelelim denklem denkleştirmeye. Kimyasal tepkimelerde girenlerin toplam atom sayısı ürünlerin toplam atom sayısına eşit olmalıdır. Atom sayısı bakımından eşit olmayan denklemler biz uygun sayılar kullanarak denkleştirme işlemi yaparız.
Burada arkadaşlar uygulayacağımız kurallar şu şekildedir. En fazla atom içeren bileşiklerin katsayıları genellikle 1 alınır. Daha sonra bileşiklerin katsayısını tam sayıya çevirmemiz gerekiyor. Daha düzgün olması için. Element durumundaki atomların denkleştirilmesi genelde en sona bırakılıyor. Hidrojen ve oksijenin denkleştirilmesi en sona bırakılmalıdır. Molekül yapısına sahip elementlerin katsayıları kesirli yazılabilir. Yani mesela oksijen gibi diyebiliriz. Kesirli katsayısı içeren denklemler uygun sayı ile çarpılarak en küçük tam sayı ile denkleştirilebilir. Örneğin arkadaşlar burada amonyak görmekteyiz. Bunu en küçük tam sayılar ile denkleştirelim. Tepkimeyi şuraya aşağı tekrar yapayım. Geniş bir şekilde görelim arkadaşlar. Şimdi girenler kısmına bakalım. Azottan 2 tane mi var? Bakın sol tarafta şöyle diyelim. Azot diyelim, hidrojen diyelim. Azottan 2, hidrojenden de 2. Sağ tarafa geldiğimde azot ve hidrojeni yazalım. 1'e 3'müş. Ben azotu arkadaşlar 2 ile eşitlemek için ne yapacağım? Amonyak başına 2 getireceğim. Bu durumda ne oluyor? Azotumuz arkadaşlar 2 olmuş oluyor. Hidrojene baktım, 2 ile çarptığımız için 6 oluyor. O zaman arkadaşlar burada hidrojenin 6 olması için ne ile çarpmamız gerekiyor bizim? H2'yi 3 ile çarpmamız gerekiyor. Azota baktığımızda ikisi de ne oldu? Eşitlendi. Tepkimemiz şu anda denk hale getirilmiş olmuştur. Girenlerde 2 tane azota karşılık üründe bir tane azot var. Bu sebeple azotun amonyak katsayısını biz ne yaptık? 2 yaptık. Böylece ürünlerde 6 tane hidrojen atomu varken girenlerde 2 tane bulunmaktadır. Ne yaptık? H2'nin başına 3 yazdık. Denklem denkleştirilirken kısaca burada arkadaşlar yaptığımız şey önce hidrojenle oksijen dışındaki elementleri denkleştirmek, daha sonra en son hidrojen ve oksijeni denkleştirmektir. Örnek 13'e bakalım. Burada bana bir tepkime vermiş. Diyor ki en küçük tam sayılarla denkleştirirsen A artı B kaç olur diyor. Öncelikle arkadaşlar elementleri tek tek yazalım. Potasyum, klor, oksijen. Potasyum, klor, oksijen diyorum. Şimdi sol tarafa girenlere baktığımda bakın K'nın baş katsayısı A, klorun A, oksijenin de 3 tane olduğu için 3A diyoruz. Sağ tarafa geldiğimde A diyorum. Klora A dedim. Oksijene geldim. Baş katsayısı B olduğu için 2B diyoruz. Arkadaşlar bu durumda bakın 3A'yı ben ne yapıyorum? 2B'yi eşitliyorum. 3A eşittir 2B ise ben eşitlemek için A'yı 2 ile B'yi de 3 ile çarparım. Bu durumda A'ya 2 geldi, B'ye 3 geldi.
İkisinin toplamı da bana A artı B'yi sorduğu için 2 artı 3'ten 5 gelmiştir. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Yukarıda verilen denkleştirilmiş tepkimelere göre X ve Y moleküllerindeki toplam atom sayısı kaçtır? Arkadaşlar buraya baktığımızda Y karbon ve oksijen gazından oluşmuş. O zaman ben direkt Y'nin karbondioksit olduğunu görmekteyim. Y arkadaşlar karbondioksit ise burada yerine yazdığımızda diyorum ki X artı 3O2 eşittir 2 tane karbondioksit artı 2 mol su. Şimdi arkadaşlar X'i bulalım beraber. Öncelikle oksijene bakalım. Burada 4 oksijen var. 2 de burada 6. Oksijenler denk mi? Evet. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Burada karbon ve hidrojen kaldı. Karbondan 2 tane, hidrojenden 4. O zaman ben X'e ne derim? C2 H4 derim. X ve Y moleküllerindeki toplam atom sayısını soruyor bana. X'imiz C2H4, Y'miz de karbondioksit. Burada 6 tane atom var. Burada da 3 atom var. İkisini topladığımda toplam 9 tane atom olduğunu görmekteyim. Öncüllere baktığımda cevabım B seçeneğidir diyorum. Böylece ünitemizi sonlandırmış olduk. Bu ünitemizde fiziksel ve kimyasal değişimleri gördük ve denkleştirme işlemini yaptık. Bir sonraki föyde maddenin halleri ünitesine geçeceğiz. Sorularımızı çözüp tekrarımızı yapalım. Görüşürüz.